LPG ile benzin arasında fark şu anda hissedemedim. Hatta daha iyidir bile diyebilirim. Yani gazı mı açtınız, ne yaptınız abi?
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 1.5 montajımızı bitirdik. Bu hafta yeni başladı da cumartesi günü de bir montajımız vardı 1.5. Cuma günü de 1.5 montajımız vardı. Araçlarımızı bitirir bitirmez hemen yol ayarına çıkıyoruz. Benzin değerlerini, LPG değerlerini birebir karşılaştırıp ona göre yol testimizi tamamlıyoruz. Lakin bugün yol testimizi müşteri deneyimiyle tamamlayacağız. Hüseyin abimiz yanımızda, araç sahibi kendisi. Aracı kendisi kullanacak bugün. Kendi deneyimlerini, önceki konforuyla, önceki performansıyla şimdiki performansını kendisi karşılaştıracak. Şimdi sözü Hüseyin abiye devredeceğim. Hüseyin abi, şimdi bu aracımızı biz tecrübeliyiz LPG anlamında ama sen bu aracı yeni aldın. Daha sıfır araç ve LPG taktırırken de kendince araştırmalarını yaptın, bizi tercih ettin. Öncelikle bize nasıl ulaştın, bizi nasıl buldun, nereden geldin? Bunları cevaplayalım, sonra aracın performansını, konforunu değerlendirelim.
Sizi sosyal medyadan gördüm ben. Oradan sonra size ulaştıktan sonra sizin sıcaklığınız, samimiyetiniz beni ikna etti. Önceki YouTube videosunda da ben sizi dinledim. Bu da beni tatmin etti. Bugün işte aracı sürmeden önce çok merak ediyordum. Acaba çekiş performansında benim önce 98 Toyota'm vardı. Benzinle LPG arasındaki farkı ben bariz bir şekilde fark ediyorum. Ama bugünkü tabii ki bir 22 model bu araç. LPG ile benzin arasında yani açık ve net söyleyebilirim, hiçbir fark şu anda hissedemedim. Hatta daha iyidir bile diyebilirim. Yani gazı mı açtınız, ne yaptınız abi? Bu bol gaz mı yiyor diyeyim yani.
Yok, şöyle söyleyeyim.
Evet.
Birebir benzin değerlerini yakaladığımız için
Evet.
benzin konforunu birebir yansıtıyoruz size. O anlamda hiçbir fark hissetmezsiniz. Yani benzinde nasıl gidiyorsa şu an LPG'de de öyle gider. Belki LPG'nin verdiği tasarruf hissinden dolayı bu performansı artmış gibi hissedebilirsiniz. Çünkü gaz pedalına daha rahat basacaksınız. Ondan dolayı o daha çok gitme hissini daha çok yaşatır. Çünkü benzindeyken gaz pedalına basarken insanlar korkuyor.
Aynen.
Acaba ne kadar yakar? Yani sürekli eli yüreğinde insana gaza basarken. Acil bir durum olmadığı sürece benzinle gitmek istemiyoruz.
Ya
İstersen bir şuradan bir sol yapalım.
bir Urfa yoluna girelim.
Bir Urfa yoluna girelim. Bakalım orada benzine göre performansını bir değerlendir bakayım abi, nasıl olacak? Çünkü müşterilerimiz bunu çok merak ediyor. Acaba LPG'de arabanın performansı düşer mi? Taktırdıktan sonra nasıl problemler yaşarız ya da problem yaşar mıyız? Arızalanmasıyla karşılaşır mıyız? Gerçekten bu konuda çok tedirginler. Hani biz bunu videolarımızda anlatıyoruz ama senin deneyimin, senin görüşün gerçekten daha etkili olur bu anlamda.
Vallahi hocam ben kimsenin günahını vebalini üzerime almak istemem. Ben şu anda neyse onu da söylerim. Rahatsız olduğum şeyi de söylerim. Yani yüzünüze karşı da söylerim. Ama ben kalkıp Malatya'dan gelmişsem, burada sizden şu tüpü takmışsam olumlu olumsuz yorum yapabilme hakkına da sahip olmam lazım.
Aha. Tabii ki sonuçta bir para veriyorsun bu konuda.
Evet. Hem paramı veriyorum hem de kendi yaşadığım şehirde değil başka bir şehirde yapıyorum. Abi şimdi düz yoldaki performans yani güzel demiyorum, harika.
Harika.
Harika. Merak ettiğim acaba şöyle bir yokuş olsa da yokuşta da yani çekişi performansı nasıl? Şu anda yani hiç benzinden hiçbir farkı görmüyorum. Açık söyleyeyim.
İleride döndüğümüz zaman polis kontrol noktası var.
Tamam.
Orada rampamız var. Orada gereken testi zaten yaparsın. Düz yoldaki performansını beğendin.
Şu anda gaza basmıyorum. Bak şu anda gaza basmıyorum, yüzde gidiyor.
Çünkü araba gayet rahat.
Rahat.
Benzin değerlerini birebir LPG'ye uyarladığımız için o rahatlığı, o konforu arabaya yansıttığımız için araba akarak gider.
Yani gaza basma ihtiyacı duymuyorum. Bak şu anda gaza yükleniyorum. Abi yani ben memnunum arkadaşım. <laughs> Yani Allah sizden razı olsun.
Tabii bu iş bir gün...
Taktıracak arkadaşlara da şunu söyleyeyim.
Evet.
Gönül rahatlığıyla gelip burada İbrahim Hoca'dan, İbrahim Usta'dan rahatlıkla taktırabilirler. Yani gerçekten şu gaza yüklendiğim benzinle gazda ve LPG'de yüklendiğim gaz ayarı neredeyse aynı.
Oranlara aynen. Çünkü
Neredeyse aynı. Hızla, çekişte inanın
farklılık yok.
bir farklılık göremiyorum. Gerçekten göremiyorum.
Siz bunu gaz pedalından hissediyorsunuz, tepkimesinden hissediyorsunuz.
İşte ben oradan hissediyorum. Çünkü yüklenmem lazım ki bu hıza erişebilmem lazım.
Aynen. Biz de bunu bilgisayardan teknik olarak zaten kendimiz olarak ispatlıyoruz zaten. Bunun hiçbir farkı yok. Ben birebir benzinle gidiyor zaten.
Abi önceki Toyota'mda mesela ben gazı körüklüyordum. Yani benim motor 1.3'tü. 1.6 değil.
Evet.
Yani Malatya'nın o yokuşunu bilirsiniz.
Biliyorum.
Yani o yokuştan sonra arabayı ben sırtıma alıp götürüyordum.
Özellikle dağ yolundan gelince. <laughs> Aynen.
Yani yokuşa gelince ben sırtlıyordum. Ben bu araçta bunu Görmeyeceğimi umuyorum. Çünkü yokuşta değil. Yani bu performansı ben düz yolda görüyorsam umuyorum ki yokuşta da aynı performansı göreceğimi umuyorum. Çünkü çekiş gücünden ben aracı hissediyorum.
Perşembenin gelişi çarşambadan belli.
Aynen.
Düz yolda giden akan bir araba rampada da akarak gider zaten.
Hafif gaza basınca araba kendini güzel bir şekilde gidiyor. Hani diyorum acaba gaz ayarını mı açtılar bunlar?
<laughs> Aynen.
Şimdi merak ediyorum zaten 100 kilometrede kaç litre yakacak?
Şimdi şu...
Onu da ileriki zamanlarda yani bir videoda Serkan hocamla birlikte 100 kilometrede normalde bu aracı yeni aldık. 2022 model 8-9 litre yakıyor. Şehir içi, şehir dışı da 8 litre falan civarı yakıyor.
Evet.
Şimdi şehir dışında bu kaç litre yakacak göreceğiz. Eğer yani %50'lik bir kar verecekse mükemmel bir şey.
Şimdi şöyle, LPG'de bu fiyatlarla LPG eğer 10-10,5 bandında satılırsa 75-80 kuruşluk bir kilometrede yakıt yakacak. Hani bunun normalde litre hesabı yapılır ama şu anda ben size bir para hesabıyla da söyleyeyim. Benzinde de bu rakamlar 2 liralar gibi bir şey olacak. Ortalama yüzde kaç yapıyor? %65, %70 gibi bir tasarruf oluyor burada. Bu da gayet müthiş bir rakam. Çünkü aradaki makas çok fazla. Benzin 25 lira, LPG 10-10,5 TL'lerde.
Gerçekten fazla.
Bu göz ardı edilebilecek bir tasarruf oranı. Yani şu anlamda hani araba akıyor gidiyor ya Hüseyin abi.
Gerçekten öyle.
Bu arabanın LPG'de çok yakacağı anlamına da gelmez. Yani hem akacak hem de az yakacak.
İşte ben o merakım orada. Acaba hani önceki LPG bu sıralı sistemlerde bilmiyorum nasıl oluyor.
Hani acaba araba gidiyor diye çok yakacakmış gibi bir his olmasın, bir düşünce olmasın.
Ha, acaba ondan mı diye düşünüyorum.
Yok yok, o anlamda öyle tereddütün olmasın abi. Sıkıntı yok o anlamda da.
Ya ben şimdi ekonomime çok dikkat ediyorum abi. Yani az yakıt yakarak yani ulaşımımı sağlamak amacındayım. Ben o yüzden bir meblağ da ödedim. Hiç bu beni sarsmıyor. Ama ileriki zamanlarda bir 5-10 yıllık zarfında yani ben bir yere gittiğim zaman şu son zamlardan sonra zaten benzin fiyatları uçtu gitti. Yani bunu tasarruf amaçlı yaptım. Ya bu bir zevk amacı değil. Yani evet, benim için çok önemli.
Tabii ki zaten benzin ucuz olsa böyle bir LPG'yi zaten göz ardı takmayız zaten. Gerek yok. Ama taktırdığımız zaman da bu paranın karşılığını vermemiz gerekiyor. Sizin de bu paranın karşılığını almanız gerekiyor. Bundan dolayı da biz Allah mahcup etmesin, gereken en ince işçiliği de verdik bu araçta. Bundan önceki taktığımız Toyota 1.5'lerde olduğu gibi bunda da yine aynı işçiliği, aynı özeni gösterdik. Ve kullandığımız kit de brc Maestro bu anlamda alanında en iyisi. Hatta şöyle de bir şey. Bugün Mersin'den aradılar bizi. İsim marka vermeyeyim.
Gerek.
Başka bir LPG markası takmış adam. Söktürecek. Bize gelecek brc Maestro takmak istiyor.
Söktürdüğü zaman tekrardan görüşeceğiz. Yani diğer ürünlerde bu kadar verim alamıyoruz. Ve belki daha çok maddi anlamda kazanç elde edebiliriz ama bu sefer de Hüseyin abi, müşterinin arabasını kolay seçemeyiz yani. Yani biz ticari kaygımız yok burada. Belki bu ürün kar anlamı yüksek o markaları takabiliriz ama biz takmıyoruz. Toparlamak gerekirse Hüseyin abi, şimdi rampaya da geldik. Onu anlatalım. Siz rampadan hafif bir test edin.
Şu anda işte hissetmek istiyorum. Çünkü ben aracımı çok iyi biliyorum, çok iyi tanıyorum.
Tamam, şu anda
Yani şu anda güzel bir rampa. Yani
herhangi bir düşme, performans kaybı yok.
yok. Şu anda yok. Ya ben benzinde bile 1.5'lerde bunu hissediyordum, açık söyleyeyim.
Aha.
Ama şu anda LPG'de yani benzinle yani ya şimdi LPG daha iyi diyeceğim, bu sefer diyecek abarttım kardeşim. Yani gerçekten <laughs> LPG abi süper ya.
LPG benzinle birebir aynı diyebilirsin abi.
Evet. Birebir aynı diyeyim abi, abartmayalım, birebir aynı.
Abartmamış oluruz. Aynen.
Buradan müsterih olabilirsiniz. Zaten sen demin anlattın, ben ön çalışmalarımı yaptım. Yani sosyal medyadan, yorumlardan 1.5 motor hangisine gider, Atiker mi, yani Lobato mu, diğerler Lorenzo mu, hangisi takılır çok araştırdım. Tercihimi ben bu markada kullandım. Ben sizi de sosyal medyadan tanıdım. Konuşmanız da bana sıcak geldi, samimi geldi, dürüst geldi. O yüzden Malatya'dan kalktım geldim size taktırdım. Şu anda içim rahat.
Biz de bu anlamda teşekkür ederiz.
İçim rahat.
Gerçekten sizin aracınızı yok baş tacısınız.
Rica ederim abi, yani sizi övmek için söylemiyoruz yani. İçim rahat. Evet.
Şimdi siz de sizin aracınızı kendi aracımız olarak görüyoruz. Gerçekten bu böyle yani. Kim gelirse gelsin Malatya'dan, Antep'ten, Maraş'tan bile geldi taktık.
Evet.
Herkesin arabasını kendi arabamız gibi görmemiz lazım. Çünkü sonuçta siz para kolay kolay kazanılmıyor. 500-600 bin liralara geldi bu araba şimdi. Yani siz 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira için bu arabalar kolay seçilemeyecek arabalar artık. Çünkü 500 bin liraya bir devlet memuru bir maaşla kaç ayda bir araya getirebilir?
Abi zor ya.
Yemeden içmeden getirse 50 ay.
Tas belli, sürahi belli abi.
Yani tas belli, sürahi belli.
Yani.
Onun için bu işler, bu hani LPG montajı 20 yıldır var. Ama bu teknoloji yeni bir teknoloji. Öyle her gelen adam, her gelen marka bu arabaya olmaz yani. Onun için inceleyip sık dokumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu iş evlilik gibi bir kere yapılır ve ömürlük olur.
Yok, ben zar atmadım abi. Ben ön araştırmamı yaptım.
Aynen, zar atılmayacak kadar değerli bir iş.
Ben iki tesadüf değil.
Aha.
Ben iki Araştırmalarımın sonucu, yani emeklerimin, çalışmalarımın sonucunda ben bunu taktırdım ve size taktırdım. Bu da çok önemli.
Evet.
İleriki zamanlarda sıkıntı çok çıkarsa zaten ben kendim video yaparım, hiç canınızı sıkmayın.
<laughs> Biz de o videoyu paylaşırız.
<laughs> Yani ama ben
O kadar açık yürekli, sıkıntı yok.
öyle bir şey olduğunu hiç sanmıyorum. Çünkü yani araç sahibi olan sanayiye gelip giden insanlar zaten birbirlerini çok şey derler, bilirler yani.
Ya tabii ki bu şimdi sosyal medya her tarafı çok küçük yaptı.
Evet.
Her tarafı köye çevirdi. En ufak bir yanlışta, en ufak bir eksiklikte müşteri şikayetini anlatmak da serbest zaten.
Aynen. Dünya köy oldu. Tamam oldu.
İş bitiminde hani biz taktık bitti artık arkamıza bakmadan gitmek yok. Biz bu ürünün sonuna kadar arkasındayız.
İşte orada da benim yanımda olduğunuzu hissetmek istiyorum ben.
Tabii istediğiniz herhangi bir sıkıntıda istediğiniz zaman gelip sorununuzu bize anlatabilirsiniz. Bunun arkasındayız. Herhangi bir sıkıntı olduğunda LPG ile ilgili biz tamir de yapıyoruz. Bu arada Hüseyin Bey, tamir de yapıyoruz.
Tamir.
Tamir, bakım, onarım da var bizde.
Yağ bakım değişim.
Evet, evet. Bu anlamda motorla ilgili herhangi bir sıkıntıda da biz size yardımcı olabiliriz bu anlamda. LPG ile ilgili dediğim gibi herhangi bir sıkıntıda çekinmeden bize şikayetlerinizi iletebilirsiniz. Bu anlamda da size çözüm üreteceğimize emin olabilirsiniz. Hüseyin Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi güvenilir bir şey olması insanın içini rahatlatıyor arkadaş. Ben yani içim rahatsa ufak sorun sıkıntılar beni şey yapmıyor, üzmüyor.
Evet.
Beni sarsmıyor. Ama içim rahat değilse en ufak şeyde bile işkilleniyorum o arkadaşım.
Şu anda içiniz rahat mı Hüseyin Bey?
Yani gelip işte benim içim rahat. Yani önemli olan şey bu.
Tamam. Bizim için de en önemlisi o.
Yani şunda arıza çıksa da ben size güvendikten sonra yani içim rahatsa da hiç sıkıntı yok.
Bizim de bu anlamda işimiz rahat. Herhangi bir sıkıntıda çekinmeden bize gelebilirsiniz.
Yani siz o rahatlığı bize veriyorsunuz. Yani ben kendim o rahatlığı aldım sizden.
O zaman ne mutlu bize. Allah da mahcup etmesin.
Yani ben o rahatlığı aldım. Sonrası için de aldım. En başta almasaydım zaten sonrası için de almamış sayılacaktım.
Hatta ödemeyi bile peşin yaptınız.
Ben peşin yaparım. Ben şey yapmam abi.
Evet. Ödemeyi bile o kadar içi rahat ki Hüseyin abinin.
Ya ben ödemeyi yaptım bir ay, yani
Ödemeyi peşin yaptı, 10 gün sonra geldi. Bayram öncesi ödeme yapıldı, sonra bayramdan sonra geldi.
bir ay sonra param yoktu ama 10 günün sonra param olunca çünkü kredi limitini yükseltmek durumundaydım.
Evet. Evet.
Onu yükselttikten sonra 10 gün sonra 10 gün önce ben paramı ödedim. Yani sıkıntı yok. Ya sizi tanımıyorum da ha.
Yani evet ya, şimdi bu video PR videosu değil.
<laughs> Ya sıkıntı.
Bunu öncelikle söyleyeyim. Bu tamamen deneyim, kullanıcı deneyimi yani.
Yok yok söyle.
Hüseyin abinin kendi deneyimi yani.
Abi İbrahim Usta zaten bana konum attı, ben size geldim. Yani ben sanayide sizin yerinizi dahi bilmiyordum.
Yani ilk defa Hüseyin abi bugün gördük.
Yani
Şu anda da konuşuyoruz zaten. Arabayı bıraktı gitti zaten.
konum attım zaten, sonra kolejde geldim, kolej beni burada indirdi. Ondan sonra sizi 2 saattir arıyorum ben burada. <laughs> Yani neden bir yerini bilmiyorum yani.
Yani yok,
Araçla gelmekle yaya gelmek hakikaten farklı.
çok farklı.
<laughs>
<laughs> Dediğini seni alırdık abi, sıkıntı yok anlamda.
Yok, sıkıntı yok. Ben yani yürüyüş yapmak hem de araç daha hazır değildi. O yüzden biraz araya zaman koymak istedim. Yürüyüşü tercih ettim.
Şu anda testimizi sonlandırıyoruz.
Evet.
Hüseyin abimize hayırlı olsun.
Benim içim rahat abi.
Buradan kendisini Malatya'ya uğurlayacağız.
Performans süper.
Performans da süper.
Gerçekten öyle abi.
Son eklemesini de yapıyor kendileri. Herkese iyi günler diliyoruz. Tasarruflu günler diliyoruz. Görüşmek üzere.